Merhabalar hocam, öncelikle bugün sizlere sistem analizi ve tasarımı dersi final projemi göstereceğim. Otomasyonum hastane randevu sistemi otomasyonu. Böyle içindekiler var. Projede kullanılan dil C Sharp, veri tabanı ise Microsoft Access. Veri tabanında beş adet tablo bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir adet giriş formumuz var. Burada programı kullanacak yöneticinin giriş yaptığı bölümdür. Bu program için gerekli giriş bilgileri, kullanıcı adı admin, parola ise bir iki üçtür. Menü formu programa doğru, doğru şekilde giriş yapıldığında açılacak olan formdur. Bu formda yöneticinin yapabileceği tüm işlemler için erişebileceği formları açan alanlar bulunmaktadır. Kapat butonuna ise basıldığında program kapanır. Poliklinik ekle formu. Bu formda yeni polikliniklerimizi ekleyebiliriz. Doktor ekle formu. Burada doktoru, doktorlarımızın T C'sini girip sorgula butonuna bastığımızda ise doktorlarımızın poliklinik ve diğer iletişim bilgilerini de güncelleyebiliyoruz. Hasta ekle formu. Hasta ekle giriş formunda dahiliye bölümüne gelen hastaların kayıt işlemi yapılır. Randevu al formu. Bu form sistemimizdeki hastaların randevu alabildiği formdur. Randevu verebilmek için hastamızın T C kimlik numarasının mutlaka olması gerekir. Kullanıcı ekle formu. Bu formda kullanıcı ekleme işlerini yapabiliriz. Burada yeni kullanıcı tuşuna basıldığında karşımıza yeni kullanıcı formu çıkar. Bunu detaylıca uygulamada göstereceğim. Yeni kullanıcı formu. Yeni kullanıcımız kullanıcı adı ve şifresini yazıp ekle butonuna bastığında artık sistemimizde giriş yapabilmek için yetkilendirilmiş olabilir. Şimdi isterseniz programımıza geçelim. Öncelikle şifremizi yanlış girelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi doğrusunu girelim. Şu an sistemdeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Önce randevu al diyelim. Böyle gördüğünüz gibi. Ya da bir dakika. Şöyle bir doktor ekle diyelim. Bakalım buradan. Pardon. Bu doktorumuz. Doktorumuzun polikliniğini dahiliye yapalım. Güncelleyelim. Tamamdır. Sonra kapatalım.
Randevu al diyelim. Şimdi dahiliyeden doktorumuz. Evet. Randevumuzu on bir kırka alalım. Randevumuz eklendi. Pardon. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bir de hasta ekleyelim. Hastamızın adı deneme, soyadı deneme, cinsiyet bayan olsun. Doğum yeri Bursa. Doğum tarihi on iki on iki bin dokuz yüz seksen dört olsun. Baba adı deneme deneme. Cep telefonuna girelim. Sabit telefonumuz, e-postamız deneme ekledik. Kopyalayalım, kapatalım. Pardon. Randevu alalım. Cildiyeden Türk Yılmaz'a saat on beş otuz için. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şu randevumuzu silelim. Gördüğünüz gibi silindi. Bir de kullanıcı ekleyelim. Hmm, deneme. Kullanıcımız, e, kullanıcımızın şifresini değiştireceğiz buradan. Admin. Şifremiz değişti. Bir de yeni kullanıcı ekleyelim buradan. Deneme, deneme diye. Kullanıcı adı şifremiz deneme. Yeni kullanıcımız da eklendi. Şimdi programımızı kapatacağız. Şimdi programımızı tekrar başlatıyoruz. Admin bir iki dört oluyor. Giriş yapabildik. Bir de deneme diye giriş yapalım.
Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler.